Kadına şiddete hayır diye haykırdı Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt. O açıklamalar ekranlara geliyor.
Dünyanın her tarafında kadınlar aynı haklar için aynı mücadeleyi veriyorlar.
Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde özel açıklamalarda bulundu.
Baskının ve şiddetin her türlüsüne karşı olduğumuzu, bu karşı duruşun dayanışma ruhu ile beslenmesi gerektiğini göstermek amacıyla her türlü şiddete karşı mücadeleyi destekliyorum.
Söğüt, kadına şiddete hayır sözlerine yer verdi.
Kadına şiddete hayır demeye gerek kalmayacak bir dünyada yaşamak dileğiyle tüm kadınların bu anlamlı yirmi beş Kasım kadınlara yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele ve dayanışma gününü destekliyorum.